Hiçbir şey için geç değildir. Bir hocamız vardı. Huzurunda bulunan birine Osmanlıca okuyabiliyor musunuz diye sordu. Okuyamıyorum dedi. Öğrenin kardeşim dediler. Kaç yaşındasınız diye sordular sonradan. otuz üç yaşındayım dedi. İbni Kemal Paşa'nın ilim öğrenmeye başladığı yaştasınız dediler. Ahmed İbni Kemal askerdir, sipahidir babası gibi. Edirne'de bir gün Evrenosoğlu meşhur kumandan Akıncı Bey'i huzurunda el pençe divan dururduk diyor. O kadar saygı duyardık ve hiçbir kumandan ondan öte geçemezdi. Derken içeriye mütevazi kıyafetli ufak tefek birisi girdi. Baş köşeye oturdu. Herkes ona hürmet etti. Arkadaşlarıma sordum bu kimdir? Dediler ki Sultaniye müderrisi Molla Lütfi'dir. Neden buna bu kadar hürmet ediyorlar? Maaşı ne kadar? otuz akçedir. Dediler ki o ilim sahibidir. Onun için onun rütbesi en öndedir. Rütbetül ilmi aler rüteb demişler. Bunun üzerine Ahmed İbni Kemal ben yıllarca uğraşsam Evrenosoğlu gibi olamam diyor. Silahlarını bırakıyor, zırhını çıkarıyor ve Molla Lütfi'ye talebe oluyor. Ahmed İbni Kemal Türk İslam tarihinin en büyük alimlerinden bir tanesidir.